Evet arkadaşlar, Yüşa Sina oyunlarının tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yüşa Sina Oyunda başlamadan önce işte bu videoyu çekmek istedik böyle tanıtım videosu olarak. E, ilk önce grupta kimler olduğunu söylüyorum. Yüşa Acet benim, Sina Acet, bir de arkadaşım Umut Bozyel'le onunla da iletişime geçeceğiz. Serverlar oynayacağız. Daha çok hangi oyun diyeceksiniz? Minecraft oynayacağım. Ya daha çok ben ve kardeşim Minecraft oynayacağız. Arkadaşım değişik değişik videolar çekecek. Hangi oyunda olduğunu bilmiyorum. Ona nasıl iletişime geçeceğiz? Onu henüz daha ben de hiç anlamadım. Evet, şimdi kardeşim Sina.
Merhaba arkadaşlar, ben Yuşa'nın kardeşi Sina. Yine her zaman gibi güzel güzel videolar çekmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, böyle siz abone olun. Yani ne bileyim, değişik değişik videolar. Komedi videoları da çekeceğiz böyle değişik değişik. Komedi videolarının başrolü Berkay İkinci. O da benim kuzenim olur. Onunla da bir anlaşma yaptıktan sonra sponsor falan filan falanlar derken bu iş bitecek. İyi yayınlar.